Arkadaşlar bugün Farming Simulator yirmi ikideyiz ve seriye kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Çünkü ben balya bastırdım, buranın biraz çiftini sürmüştüm. Maalesef o video ses kaydımı almamış ve o yüzden o video çöp oldu. O yüzden ben de buradan çift sürümünü kaldığım yerden devam edeyim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, save'de geri döndüremezdim. Böyle kaldı buraya yani, hakkınızı helal edin, orayı yapamadık. Ee, artık burada gece biraz çift süreceğiz. Ondan sonrası artık bilmiyorum. Bu çamurlukları da söktük. Ee, bir bismillah diyelim, binelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şey yapıyor muyuz? Şöyle kapatalım. Buradan da çalıştıralım. Bir ışıklarımızı da yakalım arkadaşlar hele. Şöyle yakalım arkadaşlar, her tarafı yakalım. Şöyle yan ışıklarımızı da yakalım. Yandı mı bilmiyorum artık. Şöyle dört çekerimizi, diferansiyelimizi açalım. Diferansiyel açmayı çok tavsiye etmiyorum size ama üstüne kapatalım. Bismillah diyelim, bir atalım motorumuzu. Bismillah diyelim. Çifte vuralım bakalım. Yapacak bir şey koyduğumuz çöp oldu arkadaşlar. Aklınızı helal edin artık. Oraları göremediniz. Yapacak bir şey yok yani. Orayı balyayı bastıydık. Bayağı konuşmalar geçti falan. Ee, buranın çiftini sürdüydük. Balyayı topladıydık. Neyse bu videoda da buranın çiftini süreriz. Yerini hazırlarız. Öylelikle o videoyu da tamamlarız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kolumuzda beş ile on iki numara Alpler. <laughs> Yani tam editleyecektim, bir girdim videoya. Yani e, bir girdim videoya, ses yok. O anki şeyimi görseniz yani bir daha video çekmeyeceğim. Video çekme umudu falan gitti bende. Yapacak bir şey yok dedim. Bir daha girdim yani. Yani arkadaşlar o kadar emek veriyoruz, şey yapıyoruz. Bir like ve aboneliği fazla görmeyelim arkadaşlar. Lütfen destek için like, abonelik önemli bunlar arkadaşlar. Destek olursa çok sevinirim. Destek önemli arkadaşlar. T D'nin de var acaba biz bu sene çamurluklarını söksek mi ki arkadaşlar çifte koşarken?
Şöyle dönelim. Bu tarla küçük, şu mısır tarlası da bizim, orayı da silaj yapacağız arkadaşlar. Bir de şuralarda pancar tarlası olacak. Burada bizim. Buraya patates ekeriz. Buğday yerine patates iyi olur. Ya da şu mısır yerine de ekebiliriz. Belli olmaz orası arkadaşlar. Bakarız oraya. Dur lan ikinin üçünü atalım biz şunu hele. Belli olmaz yani ne ekeceğimiz arkadaşlar. Duruma göre değişebilir. Biliyorum biraz enerjim de yok oldu. Saat biraz geç, saat on oldu. Videoyu mis gibi çektiydim ben, editleyecektim. Sinir krizi geçirecektim neredeyse, görmeniz lazım yani. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar, ne yapalım. Bu da bizim şeyimizmiş. Başa gelen çekilir. <laughs> Neyse, T D'yi de çifte görmüş oldum sen. Yani geçen videoda görmüştünüz de burada çoğu yerinde görmüş oldunuz. İyi oldu o da arkadaşlar. Artık balya basılan yerler göremediniz. Oralarda aklınızı helal edin artık. Maşallah T D de canavar gibi ya. Tarlaları da birleştirelim bari arkadaşlar. Maşallah hacet güzel ya arkadaşlar. Şurayı da bir düzleyelim tarlayı. Ya ne biçim buraya peyzaj yapmışız biz. Tren de ne çok geçiyor arkadaşlar burada. Ya. Şuradan bir yer diyelim. Gerçi burada rampaymış ya, yapacak bir şey yok. Buraya da bakayım. Şurayı taşları bozalım, mozaikleri şuraya kadar tarla yapalım burayı da. Şurayı zaten mısırlarımızı sürmeyelim mi? Ama sıkıntı olur arkadaşlar.
Şuradan yine vuralım biz T D'yi. Buraya vuralım. Ver şu yaslamayı da çekiyorum ya. Vur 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 vur. Şanzıman helal olsun T D'nin. Arkadaşlar. Galatasaray da şampiyon oldu bu arada arkadaşlar. Galatasaray'ı da tebrik ediyorum. Bir Beşiktaşlı olarak tebrik ediyorum. Fenerli değilim bu arada soran olursa. Öyle yani tebrik ediyorum Galatasaray'da. Böyle sanki biraz değişik abi. Bizleri de yapacak bir şey yok. Allah motorda zıplaya zıplaya gidiyoruz ya. Arkadaşlar. Allah T D'de ayarcı ya. Çok ses kaldık arkadaşlar. Biraz moral verin ya. Coşun ya. Bir arkaya şarkı mı koyak ya? Şurayı da tarlayı birleştirip bir turda şuradan kazaya çekeriz, videoyu bitiririz ya arkadaşlar ya. Ben şey etmeyeyim siz de susmayın ya arkadaşlar ya. Yapmayın böyle ya. Arkadaşlar olmaz böyle ya. Hadi bitiyor arkadaşlar, az kaldı. İndir kaldır ediyorsun arkadaşlar. T D coşuyor bak, gördünüz mü? Siz gerçek hayatta denemeyin bunu liftomatikten filan. Valla şanzımanı ele alırsınız. Sürekli böyle böyle yaparsınız. Valla iki Haziran'da da L G S var arkadaşlar, bakalım. Göreceğiz ne olacak. L G S'de de halimiz. L G S zor mu olacak, kolay mı olacak? Zor olması daha iyi diyorlar. Bir sürü şey var yani arkadaşlar. Öyle diyemem size. Zor olması daha iyi diyorlar da bilmiyorum galiba. Yapıp göreceğiz. L G S'de. Ben bu üç yüz seksen puan falan yapsam yeter bana.
Çok da yani abartılacak bir sınav değil arkadaşlar L G S sınavı yani. Hayatınızın dönüm noktası falan da değil yani abartılacak kadar. Yani çok abartıyorlar L G S'yi. Çok önemli bir sınav değil yani. L G S. Saçma bir sınav geliyor bana. TEOG sistemi daha iyiydi bence. Bu sistem hiç iyi değil arkadaşlar. L G S'den de kötü yaparsınız, kafanıza takılacak bir şey değil yani. Yani normal Anadolu Lisesi, Fen Liselerinden, Sosyal Bilimler Lisesi'nden bin kat iyidir yani arkadaşlar. Anadolu'ya gidersiniz bir tane. Üniversite sınavına çalışırsınız. L G S falan önemli bir şey değil yani. Hocalar abartıyor. Önemli bir sınav değil yani. Çok abartılacak yani. Aşırı önemli bir şey değil arkadaşlar ya. Boş verin. İşte öyle bir şeyler anlattım. Konuyu uzatmaya gerek yok. Yani keşke mısırlar şey etmeyeydik lan. Lan dur lan dur. Kameraya geldik. Hı. Şimdi vuralım şuradan bir daha T D'yi arkadaşlar hala. Seri motor arkadaşlar ya, T D'ler seviyor. Hantal diyen ne var T T serisine göre, orası doğru. T T'lere göre hantal, T T dört yetmiş beşler onlara göre hantal. Oraya katılıyorum. Ama yine de tuttuğunu kopardır. T T'lere göre daha çekişlidir. Yani J X'lere sunroof koyuyorlar. Bir de şunu koysalar. <laughs> Arkadaşlar. Standart sunroof koysalar ne güzel olur. Case'nin J X'ine koyuyorlar. Aslında New Holland'ı koymasalar lazım. New Holland satın alan Case bunların şeysi C N H yani. Şuraya koymalar lazım ama koymuyorlar. Asıl Case'lere koyma. Aman New Holland'lara koymalar lazım. Vallahi bu pulluk da acar arkadaşlar. beş on iki numara tam motora göre yani. Bir de turbo attırsan buna tam denk olacak. Ayarında olacak arkadaşlar. Yaptırmanızı tavsiye ederim. Bizim burada yaptıranlara çok faydasını görüyorlar yani.
Tarla bayağı uzunmuş arkadaşlar düşündüğümden ya. Git git bitmiyor baksanız ya. Uykum geldi benim de burada ya. Vay arkadaş. Shift süremle bakalım video kaç dakika olmuş hele. on üç dakika olmuş arkadaşlar. on dakikaya düşüyor kesilse herhalde. Shift'i bitirelim de videoyu kapatalım arkadaşlar ya. Ha? Arkadaşlar. Allah benim de uykum geldi. Zaten hiç video çekme hevesim yoktu. Bu videoda izlenir mi izlenmez mi inan hiç bilgim yok artık. Sonra da göreceğiz bakalım. Yarın atacağım ben bunu. Yarın atınca göreceğim. Orada yazın vlog çekmeye çalışacağım tarladan su sularken vesaire belki çekeriz yani. Silaj yaparken falan çekebilirsem çekerim. Orada da yani arkadaşlar bir şeyde bu utanç oluyor yani. Orada adamlar çalışıyor yanında. otuz yaşında, yirmi yaşında neyse. Yani utanç herkes oluyor ilk başta. Bütün çekenler de. Yani Cihat Deniz'i biliyorsunuzdur. Onda aynı şekilde mesela. Halil abiyi biliyorsunuzdur, izliyorsunuzdur. Afyon'la da benim memleketten. Onunla buradan selamlar yolluyorum. Ee, biliyorsunuzdur arkadaşlar yani biraz utanç oluyor illa ki insanla yani. İnsanlar bir garip söylüyor, bakıyorlar bana sanki uzaylı görmüş gibi dik dik bakıyorlar falan. Garip oluyor işte, o yüzden insanlar da çekiniyor böyle yapmaktan. Aslında dayıların öyle yapmamaları lazım, desteklemeleri lazım. Adamlar diğer konularda şey yapmıyor. Burada ne yapsınlar değil mi arkadaşlar? Oğlum arkadaşlar hemen. Lan yürüsün lan T D lan. Dur seri üç demiş lan motor üzere de. Arkadaşlar. Heh, bitiyor tarla valla arkadaşlar. Maşallah ya. Sonuna kadar indirlik oldu arkadaşlar, görüyor musunuz? T D'nin performansı da geçti lan. Dur yanlışlıkla şatıla bastım. Ona şey de çalışıyor lan. Silgeci hele.
Şurayı da Y'ye basalım arkadaşlar da. Ekebildiğimiz yere kadar ekelim hele. Ekelim arkadaşlar. Buraya patavayı ekeceğiz. Bir de hayvan gübresi bulabilsek iyi olacak aslında da. Yok işte arkadaşlar. Hayvan gübresi de hayvan gübresi de bulsak iyi olur. Onun kötüsü olmaz arkadaşlar. Hayvan gübresinin yani. Neyse buluruz bakalım. Dert etmeye gerek yok arkadaşlar. Maşallah bizim oğlan da kopar diyor ya. Allah billahi. Aslan parçası lan, ne kadar duman o kadar randıman demiş atalarımız. Dedikleri kadar vay adamlar. Baksanız arkadaşlar. T D ya T D. Kalite abi. Kalite. Kalite. Aslan parçası ya. Şu kapıyı ver. Kapıları kapatalım buradan köpek köpek gelir, Allah muhafaza. Bir yerlerimiz arkadaşlar, sonra kötü şeyler olur yani. Yolu sürebiliyor mu lan? Gerçi yolu boş ya. Ne edecek ya. Yarın biz de gelip gideceğiz değil mi arkadaşlar? Hiç gerek yok bu hani şeylere. Çamurlar sökünce de ayrı bir yakışıklı durdu bizim motor ya. Arkadaşlar hele. Vallahi adamın tarlaya da girdik açık yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şurayı ekmeği veririz. Buradan bir çizgi hallederiz biz. Ayar veririz. Adam tarlaya girdik biraz. Biraz değil bayağı girdik de yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şu tarlayı alırsak yani ona göre bakarız durumu arkadaşlar. Ben bu save'i yine silmem. Bir şeyler olursa yine hallederiz. Bu save durur yine arkadaşlar. Daha save'in bittiği falan yok da. Yine de demek istedim yani size. Bu niye yemedi lan şimdi burada? Hı. Gör bakayım aslan parçası ya. Tam aslan ya. Hard aslan.
Stop edecek mi şimdi? Yani üçün ikisi neymiş motor? Zere ben ne diyorum, motor niye? Allah aslan gibi tırmanıyor. Şu motora bak ya arkadaş. Tamam vur bakayım. Ya da vur bakayım. Ha işte ağırlığı var. Allah sana ya burası sana bir şey abi. Fena bir şey bu motor arkadaşlar ola. Tuttuğunu koparıyor ya. Burayı da alalım da acıcık yer için geri döneriz. Heh. Şuradan hemen girelim arkadaşlar. İstopumuzu çekelim gayim diye bir sürü uzun olmuştur videoda. Tamam. Şükür bitirdik çiftimizi de. Aa, anam vay. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle şöyle neydi var? İstopu çekelim. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.